Kıymetli kardeşlerim, DİTİB ailesinin çok değerli mensupları, muhterem din gönüllüsü kardeşlerim. Sözlerime başlarken hepinizi saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, mağfireti, atifeti hepimizin üzerine olsun. Zaman insan hayatının en önemli kavramı. Zaman insan için en büyük nimet, en büyük imtihan, değerlendirilmediğinde ise en büyük felakettir. İslam dininde zamanın uğursuzu yoktur ama değerlisi ve kıymetlisi vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 aylara gelince şöyle dua edermiş. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'ban ve bellighna Ramazan. Allah'ım, Recep ve Şaban'ı hakkımızda hayırlı eyle, bereketli eyle, bizi Ramazan ayına kavuştur diye dua edermiş. Çünkü Ramazan ayı sinesinde 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni barındırır. Efendimiz bir hadisi şerifinde Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan da ümmetimin ayıdır buyurmuştur. İşte Efendimizin benim ayım diye nitelendirdiği manevi feyiz ve bereketi büyük bir ayın Şaban ayının içinde bulunuyoruz. Bu aya kıymetini veren hadiselerden biri de 15. gecesinde, yani bu gece idrak edeceğimiz Berat Kandili'dir. Berat Kandili, vicdanımıza ağır gelen isyan ve günah yükünden kurtulmamız için gerçekten önemli bir fırsat gecesidir. Nitekim Yüce Allah'ın kullarına düşkünlüğünün çok çarpıcı bir şekilde ifade edildiği bir hadisi kutsi'de şöyle buyurulmaktadır. Şaban ayının 15. gecesi olduğu zaman o geceyi ibadetle, gündüzünü de oruçla geçirin. Çünkü o gece güneş batıncaya kadar Yüce Allah dünyaya en yakın göğe rahmeti ile tecelli eder. Ve tan yeri ağarıncaya kadar insanlara şöyle seslenir. Yok mu benden mağfiret dileyen, onu bağışlayayım. Yok mu benden rızık isteyen, onu rızıklandırayım. Bir derdi ve sıkıntısı olan yok mu? Onu dert ve sıkıntılarından kurtarayım. Bir isteği olan yok mu? Ona istediğini ihsan edeyim buyuruyor Yüce Mevla.
Evet kıymetli kardeşlerim, özellikle salgın nedeniyle insan olarak güçsüzlüğümüzü ve yalnızlığımızı daha fazla fark ettiğimiz bu zamanlar, boynumuzu bükerek, günahkarlığımızı itiraf ederek, yüce yaratıcıya yöneleceğimiz dua ve yakarışlarımızla ona sığınacağımız zamanlardır. İnsanın gözle görülmeyen küçücük bir virüs karşısındaki çaresizliği, bizlere göklerde ve yerde var olan her şeyin sahibi o yüce kudretin huzurunda eğilmemiz ve ondan yardım dilememiz gerektiğini hatırlatıyor. O halde bu gece yeryüzünü imar etmekle görevlendirilen insanın emaneti altında tuttuğu tabiata ve yaratıcısına karşı ihanetinin artık sürdürülemez olduğunu anlayıp, evet ya Rabbi biz isyan ettik, yapıp ettiklerimizden dolayı yeryüzünde düzen kalmadı, fitne ve fesat aldı başını yürüdü, bizi affet, İçimizdeki akılsızların yüzünden bizleri helak etme diye içten dualarımızı Rabbimize arz edeceğimiz bir gece olsun. Rabbim Berat gecesi hürmetine bizleri her türlü şirkten, küfürden, zulümden, adaletsizlikten ve kibirden beri eylesin. Ahirette kurtuluş beratını almayı cümlemize nasip eylesin. Sözlerimi bitirirken her türlü örnek tavır ve davranışlarından dolayı ve bütün fedakarlıklarından dolayı DİTİB ailesinin her bir ferdine, din görevlilerimize, sağlık çalışanlarına, emniyet güçlerine, hayatın akışına hizmet eden sektörlerde çalışan kardeşlerimize ve özellikle bu sıkıntılı günlerde insanların en zor anında yanlarında olup onlara yardım eden, onların acısını paylaşan, acısını hafifleten cenaze görevlisi kardeşlerime teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz.